Uykun mu geldi annem? Ha? Uykun mu geldi? Ne yapıyorsun? Diline bir şey mi yapıştı? Ne oldu? Kıl mı yapıştı? Kıyamam ben sana. Eldiveni takayım da bir bakalım olmadı. Mınış. Düzelmedi mi? Mınış. Ne yapmaya karar verdin? Yat. Yat oğlum. Güneşte uyu. Yerim seni, yerim. Ham ham yaparım seni. Oğlum. Çocuğum benim.